Herkese merhabalar. Bugünün kargosuyla karşınızdayım. Şöyle bizi defalarca kez tercih eden Canan Hanım için hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi iki adet ağır işçilikli el yüz havlusu, on takım analı kızlı havlularından tercih etti. Şöyle renklerini tek tek görüyorsunuz, modellerini. Bazen böyle havlu kendiliğinden desenli oluyor. Bazen havlu renkli olabiliyor. İşte pudra, e, mavi tonları, mor tonları gibi değişiyorlar. Stoktaki ürünler için bana mesaj atabilirsiniz. Elimde olanları atarım size. Şu şekilde hepsini paketliyorum. Mutfak havlumun da iki tarafı oyalıdır. Yine oyalı e, el yüz havlum da iki tarafı oyalıdır. E, bilginiz olsun. Rengarenk model model tercih etti. Şöyle üç takım lif tercih etti. Mavi, dört takım lif pardon, iki sarı, bir mavi, bir de pembe. Bir adet iğne oyası yazma tercih etti. Minik bir hediye ekledikten sonra kargosunu paketliyorum.